Devlet içinde devlet yapılandırılmasına izin vermeyiz. Uçak savarlar nerede?
Bende değil.
Tamam pekala. Uçak savarları sen aldın demiyorum. Ama yerini biliyorsun. Bu Türkiye için çok önemli. Üzerimizde yoğun bir siyasi baskı var. Basın her gün bu işin üstüne gidiyor. İşte gazete, işte manşeti. Uçak savarlar PKK'nın mı elinde?
İşte yazmış gazete. Daha bana ne diye soruyorsunuz?
Aslan Bey, ne kadar zor durumda olduğumuzu siz iyi biliyorsunuz. Biz Amerikalılardan Kuzey Irak'taki silah kontrolünü talep ederken kendi içimizde böyle bir fire vermemizi kimseye açıklayamayız. Sonra Amerikalılar bu silahların hesabını bize sorar.
Siz de o zaman Amerikalılara Barzani ile Talabani'ye dağıttıkları savaş ganimeti silahların hesabını sorun. Hani Amerikalılar dağıttıklarını topluyorlarmış ya. Irak ordusuna ait silah ve mühimmattan Barzani'nin hissesine düşen pay. 21 zırhlı araç, 14 zırhlı taşıyıcı, 34 tank, 78 havan topu, 37 top, 84 uçak savar, 27 çok başlıklı roket atar, 254 roket atar, 38 bin tüfek, 288 karadan havaya füze, 1544 el bombası, 400 bin mermi, çeşitli askeri araçlar, mayınlar, gaz maskeleri vesaire. Gelelim Talabani'nin payına. 21 tank, 9 zırhlı araç, 11 zırhlı personel taşıyıcı, 24 top, 60 havan topu, 9 çok başlıklı roket atar, 46 uçak savar, 125 roket atar, 110 ağır makineli tüfek, çok sayıda askeri araç, jeneratör, mayınlar vesaire. Diplomasi karşılıklı oynanan bir satrançtır Ufuk Bey. Bu rakamlar onlara bir şey ifade etmese de en azından bizim bildiğimizi bilsinler.
Bu rakamlar peşine düşülecek rakamlar değil Aslan Bey.
O zaman Amerikalılar 6 askerin niye peşine düşüyor?
Senin adamların da keklik gibi yakalanmışlar.
Bir köstebek olmasaydı benim adamlarım asla yakalanmazdı. İçimizde hala CIA ile aynı ofiste çalışanlar var.
O zaman onların da bilgisini bana ver.
Ben ispiyoncu değilim. İstihbaratçıyım.
O zaman siz de istihbaratçılık yapın Aslan Bey. Irak'ta Şii hareketinin geçmişi ve bugünüyle ilgili ayrıntılı bir dosya bekleniyor sizden. Bu bilgilere göre Irak'ta mevzileneceğiz. Aslan Bey.
Bizim verdiğimiz dosyalar kadar ufkunuz olsaydı, Amerika bizden izinsiz Orta Doğu'da çoban gezdiremezdi.
Aslan Bey, biliyorsunuz bu kayıp uçak savar meselesi başımıza bela oldu. Bu silahların PKK'nın eline geçtiği yazılıyor, söyleniyor. Türkiye bu haberle çalkalanmaya başladı. Ama nedense KGT bu konuda sessiz kalmayı yeğliyor.
Aslan Bey, siz bize bilgi verin ki biz de ona göre gerekli adımları atalım. Ne bileyim, gerekirse basını susturalım. O kadar sessiz kalıyorsunuz ki KGT'nin bizim istihbarat teşkilatımıza güvenmediği hissine kapılıyorum.
Kusura bakmayın ama siz istihbarat teşkilatınızın ikinci adamısınız. Özellikle bugünlerde bu kadar mühim işleriniz varken neden 3-5 tırın peşine takılıp kaldınız? Ben size 4 Mart'ta bir rapor vermiştim. İkinci tezkerenin mecliste reddedildiği gün Amerika'nın 672 tırı İskenderun limanından çıktı. Güya bunlar Mardin'e, İncirli'ye, Malatya'ya gidecekti. Ne oldu? Bu tırların 56'sı Türkiye'de kaldı. Gerisi kayboldu. Bizim raporumuza göre kaybolmadı. Kuzey Irak'a gitti. Ne götürdüklerini söylemeye gerek yok herhalde.
Aslan Bey, bu tır meselesi Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında yapılan ikili gizli anlaşmaların sonucudur. Biz onlardan haberdarız. KGT ısrarla bu konulara girmek istiyor. Oysa KGT'nin görev sahası bellidir ve yaptığı operasyonları bizimle irtibatlı yapmak zorundadır.
Şunu unutmayın ki sizinle görüşmem tamamen nezaket gereğidir. KGT'nin bağlı olduğu bir müsteşarlığın olmadığını siz de biliyorsunuz. Bizden yararlanmak istediğinizde kapımız size daima açıktır. Ama bize herhangi bir şey dayatamazsınız.
Neyse, anlaşılan konu tatsızlaşacak. Sen ben kavgası yapılacak zaman değil. Ne oldu Şii raporu?
Bu konuda çok yetkin isimlerden bilgi topluyoruz. Çok kapsamlı bir araştırma yapıyoruz. Kısa zamanda elinizde olacaktır.
Sayın Müsteşar, hazırladığınız bu rapor çerçevesinde Başbakan'a briefing verecek. Özellikle Almanya'nın İran'ı kullanarak Hizbullah, Hamas, İslami Cihat gibi örgütlere ne gibi yardımlar yaptığını ortaya çıkarmamız gerekiyor.
Size bir rapor daha hazırlamak istiyoruz. İsrailli bazı emekli generaller geçen hafta Londra'da bazı Amerikalı iş adamlarıyla bir araya geldi. 1940'ta Irak'tan İsrail'e göç eden 40 bin Yahudinin eski topraklarına dönmek istedikleri bildirildi. Bu konuyla ilgili toplantı üstüne toplantı yapılıyor. Bunların çoğunluğu Musul, Kerkük'e yerleşmek istiyor. Ayrıca
Aman Aslan Bey, biz Amerika ile bozulan ilişkilerimizi İsrail sayesinde düzeltmeye çalışıyoruz. Lütfen başımıza iş açmayın.
kapsamlı bir çalışma yaptık. Meselenin dünü olduğu gibi bugünü de var. Sadece Irak'taki Şiilerle sınırlı kalmadık. Tüm Orta Doğu'daki milli ve dini, legal ve illegal yapılanmaları ve Türkiye'nin bunlarla olan ve olması gereken ilişkilerini ortaya koyduk.
Sağ olun Aslan Bey. Raporunuz Başbakan'a sunulacak. Dolayısıyla hükümet politikasını etkileyecektir.
Umarım yararlanırlar.
Yine İran'dan bir Ayetullah Irak'a gitmiş, öyle mi?
Evet, Irak İslam Devrimi Yüksek Konseyi lideri Ayetullah El-Hekim 23 yıl sonra Irak'a döndü. İran'da sürgündü.
Irak'ta gücü var mı?
Oldukça görkemli karşılandı. Sadece Basra'da 10 bini aşkın taraftarı yollara döküldü. Miting yapıldı. Elekin burada yaptığı konuşmada Irak mutlaka yabancı unsurlardan arınmalı. Irak halkı Irak'ı yönetmelidir yani.
Peki El Hekim yeni bir Hümeyni olabilir mi?
Yeni bir Hümeyni olmaya çalışacaktır. Şiiler üzerinde etkili bir nüfuzu var. Yüksek Konsey'in askeri kanadı Bedir Tugayları'nın komutanı Abdülaziz de kardeşi. Yani askeri gücü de var. Zaten önce kardeşini gönderdi. Gerekli güvenlik önlemleri alındıktan sonra kendisi Irak'a gitti.
Bu Bedir Tugaylarının finansörü sadece İran mı?
Bölgede her örgütü bir ya da birden fazla ülke finanse ediyor. Bedir Tugayları'nın finansörü İran. Ama Amerika'nın da İsrail'in de finanse ettiği örgütler var. Sadece biz yokuz. Bu dosyada da bizim kimi desteklememize dair gereken bilgi mevcut.
Neden Amerika ve İsrail'e bu kadar karşısınız?
Ben sadece ülkemden yanayım. Siz de biliyorsunuz ki ülkelerin dostları yoktur. Çıkarları vardır. Ben savaş başladığında da aynı düşüncelere sahiptim. Şimdi de aynı noktadayım. Orta Doğu'ya girmek kolaydır. Ama burayı yönetmek ve yönetmekten vazgeçip çekip gitmek zordur.
O bizim meselemiz değil. Biz nasılsa hep buradayız.
İşte o yüzden tamamen bizim meselemiz. Bakın Ufuk Bey, 13 Mayıs gecesi Riyad'da patlayan bombalar yakında tüm Orta Doğu'da birer ikişer infilak etmeye başlayacaktır. Lübnan'daki radikal örgütler yeni duruma uygun olarak yeniden yapılanıyorlar. Bunların arkasında üçlü ittifak Amerika, İsrail ve İngiltere dışında her ülke var.
Raporunuzda hangi ülkenin hangi örgüte ne yardım yaptığı da var mı?
Ayrıntılarıyla var.
Çalışmanız için tekrar teşekkür ederim. Sayın Müsteşarımın da size selamları var.
Siz de selam söyleyin. Umarım yanılıyorumdur.
Merhaba.
Kapsamlı bir çalışma. Sizin elde edemeyeceğiniz bilgiler var burada. Hatta bizim bile kurum olarak elde etmekte zorlandığımız bilgiler.
Örgüt bağlantıları her iki ülkenin de çıkarı için çok önemli.
Ben dikkatlice inceledim. Şaşırtıcı isimlerle belgeler var.
Çok güzel. Bize yapmış olduğunuz dostluğun karşılığı yok. Ama biz İsviçre'deki hesabınıza hayatınızı güvence altına alacak miktarda parayı yatırdık.
Teşekkür ederim.
Allah kahretsin. Köstebek yuvasından çıktı.
Bu dosya bizim için çok önemli. Gerçekten.
Her zaman işbirliğine hazırım.
Biz de sizi her zaman kollayacağız.
Ne yapıyorsunuz siz? Neler oluyor burada? Kimsiniz? Aslan Bey.
Sorgulanmak üzere KGT'nin misafirisiniz.
Bana dokunamazsınız. Diplomatik dokunulmazlığım var.
İstediğime dokunurum. Ama şimdi değil.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Korkma, sadece prosedürü yerine getirecekler.
Artık bu operasyonla Aslan Bey müsteşarlığa aday olacak demektir. Ne de olsa hükümet müsteşarı değiştirmek istiyor. Hele bir de kurumun 2 numaralı adamını casusluk yapıyor diye yakaladım mı, bütün hesaplar tamam. Öyle mi?
İçimi acıtıyorsun. Bu 1000 yıllık devlet sizin gibi düşünce kısırı adamları nasıl o koltukta oturtuyor? Sizin vatan, millet, bayrak, bağımsızlık, onur gibi tüm ahlaki değerleri yıllar önce toprağa gömdüğünüz anlaşılıyor. Ama herkes sizin gibi değil.
Bırak bu boş lafları Aslan. Bağımsızlıkmış. Ne bağımsızlığı kardeşim? 50 yıldır CIA ile içli dışlı olan kim? Ben miyim? Yıllarca istihbaratçıların maaşlarını kim ödedi? Teçhizatlarını kim verdi? Bağımsızlıkmış. Hadi canım sen de. Sizin beni dinlettiğiniz aletler bile onların hediyesi. Bana CIA ile ilgili ne soracaksın? Ben istihbaratçıyım. Bütün istihbarat servisleriyle görüşürüm, konuşurum, bilgi alışverişinde bulunurum. Ne yani?
Bilgi alışverişinde bulunabilirsin ama bilgi satamazsın. Diyelim ki sattın, adını bilgi koyup vatanı satamazsın. Bu dakikadan itibaren ben soracağım, sen anlatacaksın. Senin yaklaşımın benim sana davranışımı belirleyecek. İyiysen iyi, kötüysen kötü. Şimdi cevap ver. Kahve ister misin?
Lütfen.
Bana Mehmet Karahanlı ile olan ilişkinizi anlatın.
Hiçbir ilişkim yok. Basit bir yemek. Doğrusu bir istihbaratçının Türkiye'nin en önemli iş adamlarından biri olan Mehmet Karahanlı ile yan yana gelmesinin altında ne aradığınızı anlayamadım. Aslan Bey, bildiğiniz gibi ben bir istihbaratçıyım. Herkesle görüşürüm.
Pekala. Mehmet Karahanlı'nın oğlunuzun Amerika'daki üniversitesinin taksitlerini yatırmasına ne diyeceksiniz? Öyle ya. Londra'daki bankadan New York'taki bankaya para transferi kimsenin dikkatini çekmez. Üstelik sizin gibi istihbaratın 2 numaralı adamının oğlunun hesabını incelemek kimsenin aklına gelmez. Öyle değil mi? Ya da biri incelemeye kalksa sizin hemen haberiniz olur.
Ne istiyorsunuz?
Mehmet Karahanlı ile ilişkiniz nedir?
Bakın Aslan Bey, devlet politikaları şahısların üstündedir. Mehmet Karahanlı bugün Irak'ta direkt olarak ihale alacak tek Türk iş adamıdır. Dünyanın her yerinde de Amerikan ihaleleri önce Amerikan istihbarat teşkilatlarının onayından geçer. Birçok kez Karahanlı ile CIA yetkililerini bir araya getirmişizdir. Bu da Türkiye çıkarlarına uygundur.
Sizin bu verimli temaslarınız sayesinde mi Amerikan Büyükelçisi Türklerin Irak'ta ihale alma yolu Kürtlerle iyi geçinmeden geçer dedi? Bu mu ülke menfaati? Hem memleketi kimin maşası olduğu belli olmayan Karahanlı gibilere satıyorsunuz, hem de bunu vatan aşkı için mi yapıyorsunuz? Bu bağlantılarda başka kimler var? Ne biliyorsanız anlatın. Bir kez olsun vatana hizmet edin.
Anlatacağım Aslan Bey. Her şeyi anlatacağım. Zannettiğiniz gibi satılık bir adam değilim ben. Biz de gizli kalması gerekenleri yeri geldiğinde saklamayı da bildik, merak etmeyin.
Ne gibi?
Mafyayı çökertmek için içine adam sızdırdığınızı biliyorum.
Aslan Bey, bunu kimse bilmiyor. Ancak ben bir kalp hastasıyım. İlaçlarım da yanımda yok. Temin etmenizi rica ediyorum.
Edilecektir. Neymiş bu mafyanın içindeki adam meselesi? Anlatın.
Sizin kadar ayrıntılı bilmiyorum. Ama bildiğim kadarını müsaade edin, yarın anlatayım. Bugün çok yoruldum.
Peki. Size müsaade ediyorum. Sabaha kadar vaktiniz var. Dinlenin ve iyi düşünün.
Teşekkür ederim.
KGT hataların telafi edildiği yerdir Ufuk Bey.
Biliyorum. Burada olduğumdan kurumumun ve ailemin haberi var mı?
Kurumunuzun haberi yok. Ailenize ise henüz bilgi verilmedi.
Peki.
Ufuk Bey, kendinizi toparlarsanız devam etmemiz gerekiyor. Ufuk Bey. Allah kahretsin.